Selam arkadaşlar, Sera Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün de size kuru fasulye tarifi vereceğim. Öncelikle 3 kaşık tereyağı tenceremizde eritiyoruz. Rengi birazcık kavrulduktan sonra etlerimizi ilave ediyoruz. Ben etleri birazcık ufaltıyorum şekilde gördüğünüz gibi. Hafif böyle tencereme bırakıyorum. Ocağın altı yüksek açıkken tenceremin kapağını kapatıyorum. Bu şekilde etler kendi suyunu bırakacak. 5 dakika sonra tencerenin kapağını açtığınızda etlerin suyunu bırakmış olduğunu göreceksiniz. Bu aşamada artık ocağın altını kısabilirsiniz. Etler kendi suyunu yavaş yavaş çekerek pişmeye devam edecekler. Kapağını kapatalım. Daha sonra etlerimiz yavaş yavaş pişerken soğanlarımızı hazırlıyoruz. Soğanlarımızı küçük küçük dilimliyoruz. Ben Tapir'ın bu mutfak şefini kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Hiçbir şekilde içinde soğanları sulandırmıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük küçük soğanlarımızı doğruyoruz. Etlerimiz yavaş yavaş pişerken arada kontrol etmeyi unutmayalım. Etlerimiz suyunu çektikten sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanları ekledikten sonra ara ara karıştırabilirsiniz. Yaklaşık 5 dakika kadar da soğanlarla beraber kavrulsun. 2 diş kadar sarımsak ilave ediyorum ve 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Ara ara karıştırarak hepsinin birbirine harmanlanmasını istiyorum. Ben 5 yemek kaşığı kadar da kendi hazırladığım domates sosundan ekliyorum. Domates sosum da kavrulduktan sonra ben 2 bardak kuru fasulyeyi bir gece öncesinden suda bekletmiştim. İçine onları da ilave ediyorum ve yavaşça birbiriyle malzemeleri karıştırarak harmanlıyorum. Kuru fasulyelerinizi akşamdan suya koymayı unuttuysanız eğer, kuru fasulyenizi normal tencerenizde bir taşım kaynatıp altını kapatıp 1-2 saat bekletip daha sonra o suyu süzüp o kuru fasulyelerinizi kullanabilirsiniz. Karıştırdığım yemeğime sıcak su ilave ediyorum ve altını da kısarak kapağını kapatıyorum. Bu şekilde 1-1,5 saatte yemeğim hazır olacaktır. Tabii tuzunu da eklemeyi unutmuşum. Bu sırada tuzunu da ekliyorum. Daha sonra karabiber de ilave ediyorum. İstediğiniz farklı baharatlar varsa ilave edebilirsiniz. Ara ara kontrol edip sıcak su eklemesi yapabilirsiniz. Suyunu tamamen çekmesin, dibi tutmasın tencerenin, dikkat edelim. Bu şekilde 1,5 saat sonra gördüğünüz gibi artık kuru fasulyelerim yumuşadı ve piştiler. Servise hazır hale geldi. Afiyet olsun.